Ay Meryem parkta kedi gördü. Kedi sevmeye geldik. Meryem, kedi senden korkmuyor mu? Sen de kediden korkmuyorsun. Bu bir yavru kedi. Ay yemek istiyor. Benim de onu sevmemi istiyor. Bak uzandı yere, onu sevmemizi istiyor. Bu çok güzel bir kediymiş. Abisi mama var mı? Nerede mamaları? Meryem bunların evi varmış kızım. Bak bana bağırıyor. Miyav diyor. Yemek istiyor bu. Otur otur.
Oğlum otur.
Hadi otur.
Oğlum. Oğlum otur.
Hayırlısı, ben sana bir şey söyleyeyim. Ben o gün aklımda biraz seni düşündüm. Bundan iyisi olmaz.
Meryem bu kedi söz dinledi. Meryem otur dedi, oturdu. Aa Meryem, bu kedi söz dinliyor. Kuyruğunu oynatıyor. Ay Meryem. <laughs> Meryem bu kedi kuyruklarını oynatıyor kızım. <laughs> Aa, bu kedi neden Meryem'le oynamak istiyor? Meryem, Meryem bu kedi neden bu kadar kuyruğunu oynatıyor kızım? Bence benim kuyruğumla oynama diyor. Oynarsan seni cimciklerim diyor. Tırmalarım diyor. Hayır hayır. Kedinin yemeği de yokmuş Meryem. Gidip yemek getirelim mi ona? Bence biz gidip ona kediye mama alalım Meryem. En çok neyi seviyor biliyor musun kediler?
Evet.
Salam yemeği seviyorlar.
O zaman alalım.
Bir de süt içmeyi seviyor bu kedicikler.
O zaman alalım.
Hadi alalım. Önce biraz sevelim onu, sonra bakkala gidelim. Bakkaldan kediciye salam alalım.
Bakkalda yok.
Nerede var? Meryem sen normalde böyle kedi sevemiyordun. Bu kediyi niye böyle sevdin? Aa annesi geldi Meryem.
O annesi değil baba.
<gasps> Kedinin aa. Meryem gel bak burada. Burada bir sürü kedi var.
Bu anne.
Aa bak yemekleri buradaymış.
Anneannesi.
Bu kedinin anneannesi miymiş? Anneanne sen yemek mi yiyorsun burada? Bak torunun da burada oturmuş Meryem'le. Oyun oynuyor.
Anne gel ona.
Hadi gel sen de yemek ye. Hadi kedicik. Bunun adı ne olsun bu kedinin?
Oh.
Pamuk olsun.
Ben onunla bir kere parkta şey konuştum. Deniz.
Deniz mi koymuştun adını? Kedinin adı Deniz mi olur?
Deniz.
Pamuk olur. Yumak olur.
Deniz. Deniz.
Tamam Deniz olsun.
Deniz.
Ay Meryem sen onu nasıl seviyorsun?
Allah.
Gördün mü? Sen onun canını acıttın bence.
Yok.
Ondan öyle şekil yap. Ama gel bak, başka kediler de varmış burada. Burada bir sürü kedicikler varmış Meryem. Gel bakmaya gidelim. Bak burada kedinin anneannesi yemek yiyormuş.
Eleyim mi?
Bu kedi çok büyük, ben korkarım ellemeye. Bence sen de elleme. Bak o da geldi yemek yemeye. Deniz, sen de mi anneannenin yanına yemek yemeye geldin?
Orada da baba, annesi var.
Ah, kedinin annesi bir de babası mı varmış?
Onun adı da şey.
Bu kedilerin babasıymış.
Bu da Hayır, bu da anne.
Bunlar kedi. Bunlar kedi ailesi.
Anne.
Kedi ailesi. Ne oldu? Aa, bunlar burada kavga mı ediyorlar?
Ay.
Ay bak bunlar da bebi yavrular. Bak bu küçük, bu da büyük.
Ama hapsili,
Kediler hapse mi girmiş? Sizi kim hapse koydu kedicikler? Kavga mı ediyor bunlar?
Ne yapıyor? Vallahi.
Hayır hayır, kavga etmeyin.
Ne yap?
Neden kavga ediyorsunuz?
Allah beni de siyah.
Hayır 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 hayır, durun durun durun. Şşt, ay onu ısırıyor, onu ısırıyor. Hayır. Ay kedi kavgasına bak. Böyle kedi kavgası görmedim Meryem.
<laughs>
İzin vermeyelim kavga etmesine. Şu beyaz kedi, bu beyaz kedi. Şşt, şşt. Aa, şşt. Bunlar kavga mı ediyorlar Taha? Arda, anlamadım. Hah, bırak kaç gitsin bu. Bu beyaz kedi bundan durmuyor ya. Neden kavga ediyorlar? Ay dur dur. Bunlar kavga ediyorlar da. Annesini çağıralım. Meryem gel, annelerini çağıralım. Bu kedi neden çıkamıyor? Meryem gel, seni tırmalamasın kızım. Bu kediler kavga ediyorlar ya.
Anne.
Gel gel, kedi anneyi çağıralım.
Çabuk. Oh, oh.
Bence de iyi oldu ona. Bu güzelim kedi hapse girmiş. Onu dövüyor, gördün mü?
Nina.
Pis kedi seni.
Abla.
Bu yavru kedi işkence ediyordu.
Pamuk. Bu da pamuk.
Bu da Pamuk mu?
Pamuk değil bu da.
Pamuk. Pamuk sen hapse mi girdin Pamuk?
Bu da pamuk tabii.
Pamuk hapse girmiş.
Pamuk. Pamuk.
Gel Pamuk, seni kim hapse koydu Pamuk? Pisi pisi.
Allah.
Hadi gel buraya.
Ya.
Gel Pamuk. Pamuk hapishaneden çıkamıyor. Yardım getirmemiz lazım. Sana yardım mı getirelim? Bak bu kötü kedi yine geldi ya. Bu kötü kedi bu Pamuk'tan ne istiyor?
Pamuk korkuyor, bu beyaz kedi ondan durmuyor ya.
Bak o da taş.
Biz buraya kedi sevmeye geldik değil mi Meryem? Ama bir baktık ki kediler kavga ediyor. Hapse girmişler. Ay. Aa bak kardeşi de geldi. Biliyor musun kedicik, Pamuğu dövüyorlar.
Yine geldi bu.
Şu beyaz kedi dövüyor Pamuğu. Meryem anlatsana Pamuğu neden dövüyorlar.
Ya.
Baksana Pamuk burada kalmış. Yavrum benim. Bak bu kedi yine geldi. Bu kedi bundan ne istiyor ya?
Ne yapıyor?
Ben böyle yapıyorum o gitsin ya. Git buradan. Git buradan. Pis kedi. Pamuğu korkutma.
Pamuk.
Aa bak bu da geldi Meryem. Deniz de geldi. Deniz'in karnı acıkmış. Deniz yemek yemeye gelmiş.
Ne yiyor abla?
Hadi sen de gel ya.
Korkuyor Meryem, gel böyle.
Evet Meryem korkuyor, gel. Tamam Deniz yemek yesin kızım. Biz bu kedileri rahat bırakalım. Bunlar kendi kendilerine yemek yesinler, uyusunlar, tamam mı? Hadi görüşürüz arkadaşlar. Meryem kedi sevmeye geldi. Bugünkü videomuzun sonuna geldik.
Sana taş atıyorum bak. Pamuk. Pamuk. Neredesin?
Bunlar nereye kaçtılar Meryem?